Zara, Aşk Olsun adlı yeni albümünün ilk klibini ''Benim Hayatım'' isimli şarkısına Kemal Başbuğ yönetmenliğinde Kilyos'ta klip çekti.
Maziyi ararım, böyle yaşanmaz. Çekilmez çiledir benim hayatım.
Çekim arasında sorularımızı yanıtlayan Zara, klibinin konusunu mikrofonlarımıza anlattı.
Yalnız ve hayattan beklentisini karşılayamamış bir insanın hikayesi var. Biz de burada yalnız ve mutsuz bir kadını, Allah korusun tövbe tövbe vuracağım yerde yok. Öyle bir kadını canlandırmaya çalışıyoruz.
Arabesk şarkılardan oluşan yeni albümüne Aşk Olsun ismini verme sebebini anlatan Zara, albümde yer alan şarkıları bizimle paylaştı.
Müslüm Gürses'in, İbrahim Tatlıses'in, Orhan Gencebay'ın, Mine Koşan'ın sesinden dinleyip çok beğendiğimiz şahane eserler var.
Klibin yönetmeni Kemal Başbuğ nasıl bir klip çektiklerini anlatırken Zara ile çalışmaktan mutlu olduğunu söyledi.
Yalnız bir kadın şarkıyı söylüyor. Esasında burada Zara'yı ben şarkıcı gibi kullanıyorum. Yani bir oyunculuk misyonu yüklenmedi üstüne. Ben eski sanatçıların hakikaten işlerine çok daha saygılı olduğuna inanıyorum. Yani sete gelme saatlerinden tutun, set ortamında çalışırken ki nazik davranışlarından tutun. Zara da bence son derece profesyonel bir sanatçı. Öyle olunca her şey çok daha hızlı, çok daha bilinçli ve çok daha güzel gidiyor.